Evet, bunu aldığım için birazcık pişmanım. Ama durun Nintendo fanboy arkadaşlarım. Sakin olun. Hata sizde değil, bende. Bunu almakla hata yaptım falan diye devam edip linç yiyormuşum. Yok, şaka yaptım. Bugün arkadaşlar Nintendo Switch'i neden aldıktan sonra pişman olduğumdan ve neden almasam da olur bir konsol olduğundan bahsedeceğim. Daha doğrusu Nintendo Switch Lite için bahsedeceğim. Normal Nintendo Switch'im yok çünkü. Artı bu videoda böyle biraz daha satın almayı düşünenler için değil de biraz daha böyle muhabbet olsun diye çekilmiş bir video. Ama satın almayı düşünüyorsanız da illaki içeride işinize yarayacak bir şeyler bulacaksınız diye umuyorum. Şimdi öncelikle biliyorsunuzdur, benim genelde böyle bir el konsolu merakım vardı ki çocukluktan beri de Nintendo böyle içimde kalmış bir yaraydı. Hiçbir zaman Nintendo'm olmamıştı. Çünkü Türkiye'de satılmıyordu ki hala Nintendo Türkiye'de. Nintendo markası bulunmuyor yani. Hani Nintendo mağazası gördünüz mü hiçbir yerde? Hayır, çünkü yok. O zamanlar hiç satılmıyordu. Distribütörle vesaire de gelmiyordu. Ülkeye hiç Nintendo girmiyordu. Haliyle bulmak çok zordu. Almanya'dan, Fransa'dan falan getirmek gerekiyordu. O yüzden genelde getiremiyorduk. Ve böyle çocukluktan beri hep içimde kalmış Nintendo olabilmek, böyle arabada giderken oyun oynayabilmek falan. O yüzden aldım birazcık da bu Nintendo'yu ben. Böyle çocukluk hayalimi gerçekleştireyim gibi saçma bir düşünceyle falan aldım yani, böyle polyanacılık yaptım biraz. Çok araştırmadım. Almayı istiyordum ama oyunlarına bakmadım. Fiyatlarını çok araştırmadım. Öyle aldım yani. Zaten dedim işim bu benim. Benim işim oyun yani. Oyun oynayacağım, oyun yapacağım. Ne yapacağım? Alayım dedim. Değişik oyunlar oynamış olurum. Almasam da olurmuş söylediğim gibi. Ben daha öncesinde PSP kullanmıştım. Yani bu PlayStation Portable dediğimiz taşınabilir minik PlayStation el konsolu. Vita değil. Düz PSP'm vardı benim. İlk çıktığı zaman almıştık ve o benim için böyle bir şeydi. Çocukluktan beri aklımda kalmış. Devrimdi çünkü böyle deniz kenarına gidiyorduk, PSP ile oynuyordum. Yolculuğa arabayla yolculuğa çıkıyorduk, PSP ile oynuyordum falan. Haliyle böyle her sabah kalkıp o Mecidiyeköy'den metroya bindiğim zaman telefonum çekmediğinde şunu düşünüyordum. Lan şurada bir Nintendo Switch'im olacak. Metroda oynarız. Metroda da 5 dakika falan duruyorum. Şişhane'de iniyorum. Ama işte insanoğlu keyif düşkünü biraz. Biraz onu düşünerek aldım. İstanbul'da hani sürekli olarak toplu taşıma kullandığım için ki oynarım yani falan diye. Ama arkadaşlar şimdi daha öncesinde de PSP'den kalan hatıralarımı hatırladığıma göre o çok güzeldi diyorum ya, her yerde oynayabiliyordum. Çok keyif alıyordum falan. Bu da öyle olacak zannettim ama olmadı. Hayır, hayır, buraya gel. Şimdi gelelim neden öyle olmadı kısmına. Yani neden bu PSP'den aldığım keyfi ben Nintendo'dan alamadım? Şimdi öncelikle karantinadaydık aldığım zaman ben ve hani zaten evden dışarı çıkmıyordum ve bu suçu bunun üzerine atıyordum. Diyordum ki bu el konsolu, yani dışarıda oynamak için aldım ben bunu falan. Şimdi şu an tatildeyim zaten, tipimden suratımdan da anlayabileceğiniz üzere soyulan alnımdan falan. Hem yolculukta oynama şansım oldu hem de işte böyle deniz kenarında, ne bileyim orada burada saçma sapan yerlerde deneyimleme şansım oldu. Suç bunda değilmiş. Suç arkadaşlar benim birazcık böyle araştırmadan, oyunlarına bakmadan direkt konsolu almamda.
Çünkü şu an ben bu Nintendo'da zaten çok fazla oyunum yok. Nedeninden de bahsedeceğim. 4 tane oyunum var işte, bakayım göstereyim hatta size. Ne var? Fortnite var. O zaten ücretsiz bir oyun, onu geç. Crash var. Crash zaten direkt kutulu olarak aldım. Zelda var. Zelda'yı dijital olarak aldım ve dünyanın parasını verdim şu oyuna. Minecraft var. Yine Minecraft zaten ben her türlü platforma alıyorum. Onu az çok biliyor beni takip eden arkadaşlar. Asphalt var. Tetris var. Asphalt'la Tetris de yine ücretsiz oyunlar. Şimdi mesela Zelda'yı direkt almam da benim hataydı. Çünkü ben diyordum ki ya her konsolun bir exclusive vardır ve o exclusive oynanmak zorundadır. Nintendo dediğin zaman akla zaten Mario, Zelda geliyor. Ben Mario'yu çok sevmiyorum. O yüzden dedim ki Zelda alayım, Zelda oynayayım. Arkadaşlar oynamadım, oynayamadım. Çünkü Zelda benim oynamaya alışkın olduğum türde bir oyun değil. Ben Zelda'yı daha önce ne izlemiştim, ne bir yerde görmüştüm, ne de küçükken eski oyunlarını tecrübe etmiştim ve oyunun kesinlikle bana göre olmadığını fark ettim. 450 TL kadar bir ücret ödedikten sonra oyuna ve şu an oynamıyorum abi. Çünkü oyun beni sarmıyor. Ya ben çok böyle oyun oynayan bir insan değilim. Bazı tip insanlar var. Tüm oyunları oynar mesela. Ne çıkarsa onu tecrübe eder, oynar. Ben de öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben gerçekten çok seçici davranıyorum. Bu sadece oyun için değil. Film, dizi, oyun, yani dijital olarak tüketebileceğiniz tüm içeriklerde seçici davranıyorum ve keşke böyle olmasam. Bunu kesinlikle bir şey olarak söylemiyorum. Ya ben çok seçiciyim moruk falan değil. Keşke hepsini tüketebilsem ama keyif almıyorum çoğundan. Ki Zelda'dan da dediğim gibi alışkın olmadığım için büyük ihtimalle keyif alamadım. Oyunu tam olarak anlayamadım. Yani aslında İngilizcem de var. Hani konuyu anladım ama neden, nerede, ne yapmam gerektiği, yani temel mantığı, işte mekaniğin işleyişini anlayamadım vesaire. Böyle hani şey mesela beni yoruyor. Haritada bir yerden bir yere koşuyorsun. Link galiba karakterin ismi. Çocukla, Link'le koşuyorum. Böyle 3 saniye sonra falan nefes nefese kalıyor karakter, koşamıyor. İşte ne bileyim sürekli olarak böyle elindeki kılıç kırılıyor falan. Yani birazcık böyle nasıl söyleyeyim, bana hitap etmiyor. Bu oyunun kesinlikle oyunu benim beğenmiyor olmam oyunun kötü bir oyun olduğu anlamına gelmez. Ben Zelda'nın gerçekten en başarılı yapımlardan birisi olduğunu kabul ediyorum. Ama ben Call of Duty'nin de başarılı olduğunu kabul edip oynamıyorum. Oynamayacağım türde bir oyun. Şimdi genel olarak baktığım zaman da zaten Nintendo'daki oyunlara, mesela Animal Crossing diye bir oyun var. Şu an çok revaçta Nintendo için. Ben hayatta oynamam oyunu. Oynamam yani, biliyorum. İşte onun dışında bakıyorum Mario'lar, ben oynamam arkadaşlar. Kart oyunlarından, araba yarışı oyunlarından ben çok haz etmiyorum. Ne Mario Kart oynarım ne de Mario World, işte yok işte Luigi's Odyssey bilmem ne bilmem ne, çok bilmiyorum oyunları, isimleri biraz sallayarak söylüyorum ama Mario tarzı oyunları da çok sevmiyorum, oynamıyorum. O yüzden ben bu konsolu aldığımdan beri abi Crash Bandicoot'u 2-3 kere bitirdim içinde. Crash'te artık abi şu an bu konsolun içindeki herhangi bir Crash'te alınacak bir elmas ya da böyle ne bileyim herhangi bir kazanılacak ödül kalmadı. Tüm oyunlar %102-103 bitmiş durumda. Çünkü oynayacak başka oyun yok abi. Oturuyorsun sabahtan akşama kadar Crash oynuyorum ya da bazen Minecraft oynuyorum. Bu yüzden evet abi, keşke almadan önce araştırsaydım diye birazcık düşündüm. Ben Allah'tan ucuza aldım yani, çok pahalıya denk gelmeden şu şekilde Oynamak istediğim çoğu oyunu bilgisayarda ve PlayStation'da olan oyunu burada bir kez daha tecrübe ediyorum. Geçen mesela acaba Witcher alsam mı diye düşündüm ki Witcher'ı ben bir PlayStation'da bir bilgisayarda bitirdim, bir de bunda bitireyim diye düşündüm. Ya da işte ne bileyim acaba dedim böyle tecrübe edebileceğim farklı bir oyun var mı? Little Nightmares var mesela. Little Nightmares'ı alacaktım. Ya alamadım gerçi, kredi kartımı kabul etmiyor saçma bir şekilde. Babamınkiyle falan almam gerekiyor. Onu alacaktım ama Little Nightmares PlayStation'da da var, Xbox'ta da var, bilgisayarda da var. Zaten hani Nintendo'ya özel bir oyun değil ama işte öyle elimdeyken, yoldayken, arabadayken falan oynarım diye düşünerekten alacaktım. Genelde böyle dikkatimi çeken oyunların hepsi zaten bilgisayarda, PlayStation'da da var. Bu bana sadece ne bileyim işte Mecidiyeköy'den metroya bindiğim zaman 5 dakikalık <laughs> yolda oyun deneyimi sunacak gibi duruyor şimdilik. Bundan ziyade bir de şöyle bir durum var. Ben bundan çok şikayetçi oldum. Şimdi Nintendo'nun e-shop olarak, yani dijital pazar olarak da Türkiye'de yine yeri yok. Yani Türkiye'nin bir e-shop'u yok. Türk lirasıyla Nintendo üzerinden alışveriş yapamıyorsunuz. Bu da şöyle bir problem doğuruyor. Şimdi genelde Türkiye'deki dolar kuru lirayla doların arasındaki o büyük fark yüzünden böyle güzel indirimler oluyor Türkiye'de. Bunu gerek PlayStation safında, gerek Xbox safında, gerekse böyle en yoğun olarak Steam safında görüyoruz. Ki Steam zaten çok insaflı davranıyor bu kur konusunda, fiyatlandırma konusunda vesaire biliyorsunuz. Ya da baktığınız zaman PlayStation Türkiye tarafında bir kere adamlar indirim yapmadılar karantina sürecinde. Millet ayaklandı çünkü o kadar alışmışız ki PlayStation oyuncuları olarak indirime. Sürekli olarak orada burada indirim olsun, hani bir yerden bir şey yakalayalım. PlayStation 4 oyunları da pahalı, Xbox One oyunları da pahalı ama bir şekilde indirimden yakalayabiliyorsunuz. Ya da en azından ikinci el piyasası var oyunların. İkinci el piyasasından bir şekilde oyunları edinebiliyorsunuz. Atıyorum God of War 250 liraya çıktıysa siz onu çıktıktan bir ay sonra kutulu olarak 150 liraya, 100 liralara bulabiliyorsunuz. Ki bu da işte oyuncusunun olmasıyla alakalı bir şey. Bunu Nintendo'da yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz tabii ki. Teknik olarak yapabilirsiniz ama hayır, Türkiye'de yapmanız çok zor çünkü Türkiye'de Nintendo Switch oyuncusu çok az abi. Ben size durumu şöyle özetleyebilirim. Benim şu an PlayStation hesabımda bekleyen 3000, 3500 tane falan istek var arkadaşlar ve ben hiçbir zaman PlayStation hesabımı gösterip beni ekleyin demedim. Nintendo'da ise Nintendo direkt friend kodumu verip beni ekleyin dememe rağmen şu an 80 tane falan bekleyen isteğim var. Bunu o şekilde de anlayabilirsiniz yani, öyle söyleyeyim. Çok az kullanıcısı var. Bu yüzden oyun takaslayayım, oyun satayım, oyun alayım gibi bir şansınız çok zor. Bilmiyorum, yapan arkadaşlar belki vardır. Bundan ziyade e-shop'u da çok pahalı ve indirim yok abi. Bakın ben Afrika, Güney Afrika e-shop'undan açtım. Öyle dediler, öyle aç dediler bana bilen bir iki arkadaş. Ve ben Güney Afrika randıyla alışveriş yapıyorum. Rand dediğimiz para da ortalama olarak Türk lirasının 3'te 1'i değerinde falan. Yani ortalama bir şöyle söyleyebilirim. Ortalama 900 rand 300 lira falan ediyor. Du galiba. Hemen bakıyorum. Aynen, yani 360 liraymış. Tam olarak 3'te 1'i değil ama sonuç olarak buna yakın bir değer böyle. Ve hani şöyle söyleyeyim, oyunlar arkadaşlar bir oyun almak istediğiniz zaman 900 rand'dan aşağı değil. Yani minimum gördüğünüz gibi 350-360 liralara satılıyor dijital olan oyunlar. Ve ben Zelda'yı zaten 400 küsür liraya, 450 liraya falan o civarda bir o aralıkta bir fiyata satın aldım. Ve indirim olmuyor. Özellikle böyle büyük yapımlarda hiç indirim olmuyor. Yok Mario'dur, Zelda'dır, bunlar hiç indirime girdiğini ben görmedim e-shop'ta.
Haliyle eğer Nintendo Switch almayı düşünüyorsanız oyuna ayıracak büyük bir bütçeniz olması lazım ki kaldı ki kendisi pahalı bir konsol zaten ve üzerine bir de oyuna bu kadar bütçe ayırmak bilmiyorum abi. Yani mesela PlayStation dediğim gibi store'dan örneğin bir oyun 250 liraya çıktıysa bile o oyun sonradan düşüyor fiyat olarak. 400 liraya çıktıysa da düşüyor bir şekilde. Veya bir indirimden yakalayabiliyorsunuz ama bunda öyle bir şey yok. Yani mesela Zelda oynamak istiyorsanız minimum 400 liraya gözden çıkarmak zorundasınız gibi bir durum söz konusu. Ve ben de açıkçası yani oynar mıyım oynamaz mıyım bilmediğim oyunlara da 400 lira para vermem. Şahsen yani verdim. Evet verdim ama artık vermem. Yani önceden öyle bir şeylik yaptık. O yüzden ben böyle birazcık daha uyguna satılan indie oyunlar var. Böyle işte 30 rand, 50 rand, 100 rand neyse artık. O fiyatlara satılan ve güzel indie oyunlar var. Şu an internetim yok diye almıyorum. Bir de kartım zaten desteklemiyor. O tarz indie oyunları oynayacağım bu konsolda büyük ihtimal. Öyle gözüküyor. Çünkü artık Crash Bandicoot'tan bıktım ya, çünkü kazanın yapacak bir şey kalmadı abi. Açıyorum zaten yüzlerce kez bitirdiğim bölümleri yüzlerce kez daha bitirdim. Öyle söyleyeyim. O nedenle işte şu an o şekilde yapacağım gibi duruyor. Satmayı düşünmüyorum. Benim öyle çok aldığım şeyleri satma alışkanlığım yoktur ki zaten koleksiyon yapıyorum. Bu da koleksiyonumun artık bir parçası oldu. Satmam yani. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Yani bu konuda bana yardımcı olabilecek arkadaşlar varsa nasıl olabilirsiniz bilmiyorum da işte abi Zelda'yı şöyle oynaman lazım dostum. Şu oyunu kesin oyna bak seversin tarzında. Maalesef ya şey de istedim mesela, oyun önerisi de istedim bir ara Instagram üzerinden. Çok güzel oyun önerileri geldi. Baktım da çoğuna ama abi mesela adam önermiş, diyor ki abi kesinlikle oyna ya diyor. Hani bu Nintendo'yu aldıysan bu oyunu oynamalısın diyor. Yani nasıl PlayStation'ın God of War, Last of Us'ı varsa bu da Nintendo'nun o oyunu işte diyor. Oynaman gereken oyunu. Bakıyorum diyorum hadi bir deneyeyim. Bakıyorsun fiyatına 800 rand, 1000 rand yani. Ya ben şimdi 400-500 lira para vereceğim ama neye verdiğimi bilmiyorum. O yüzden vermiyorum <laughs> genel olarak gördüğünüz gibi zaten. Bir de veremiyorum, o da ayrı şimdi. Yani dolarla pardon rand üzerinden alışveriş yaptığınız için her kartı desteklemiyor eShop. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum yani PlayStation'ın kültürüne çok alıştığım için büyük ihtimalle böyle bir şok yaşadım. Veya böyle hani ne bileyim oyundan beklentim. Ya şöyle söyleyeyim bu arada abi bir dakika, Santa Monica'ya buradan bir serzenişte bulunmak istiyorum. Bak gerçekten ben abi God of War'u oynayıp bitirdiğimden beri bir oyundan keyif alamıyorum. Abi alamıyorum. Yok ya, adamlar çünkü çıtayı öyle bir seviyeye çekmiş ki. Yani God of War'u böyle tekrar tekrar oynayıp bitiresim geliyor ama başka bir oyun oynayasım gelmiyor abi. Bir oyun oynuyorum öyle o çok güzel falan ama dövüş mekaniği tırt geliyor. Çünkü ben God of War oynadım gibi bir durum söz konusu. Mesela Hellblade bile. Hellblade abi benim oynadığım en iyi oyunlardan bir tanesiydi. Böyle seve seve oynadım oyun. Dediğim gibi zaten nasıl daha önce oynamamışım diye kafamı duvarlara vurduğum bir oyun. Ama dövüş mekaniğinden keyif alamadım abi. Yani kılıcı çektiği an böyle ismini unuttuğum kız. Heyla mıydı? Heyla mıydı? Öyle bir şey. Böyle vuruş mekanikleri falan o kadar zayıf kalıyor ki God of War'dan sonra.
Yani God of War yüzünden oldu biraz da bu ve mesela Witcher de öyle hakeza. Witcher oynadıktan sonra bir şeyden böyle çok keyif alamamıştım uzun süre. Onun üzerine God of War oynamıştım. God of War'dan sonra işte Red Dead Redemption 2 var işin içinde falan. Bilmiyorum, bu oyunları oynadıktan sonra farklı oyunlardan keyif alma şeyim düştü yani. Hatta uzun süredir de oyun oynamıyorum abi, öyle söyleyeyim. Bilmiyorum. Bilmiyorum, en son işte yayında sizler Resident Evil'ı bitirdik. Böyle bir serzeniş, böyle bir ağlama, zırlama videosu oldu. Öyle yani işte bir bitti. Şu an nereye bağlayacağımı da bilmiyorum konuyu. O yüzden ben yavaştan kaçayım. Arkadaşlarım, içeriğimi takip etmek isterseniz abone olabilirsiniz. İçeriğimi ön plana çıkartmak isterseniz de videoyu beğenebilirsiniz. Teşekkür ederim vaktinizi ayırdığınız için. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.